Arkadaşlar herkese selamlar. Ee, Streetfighter V iki ile beraberiz. Yeni Streetfighter V iki ile beraberiz. Bu motorun segmenti birazcık değişmiş. Yeni bir V iki motor var. Ducati'nin yaptığı en hafif V iki motor. Bu motorda yaklaşık on yedi kilo kadar bir tasarruf sağlamışlar. Ve aslında motorun ergonomiğine kadar birçok şey değişmiş. Artık yüz elli beş beygirlik bir motor yok, yüz yirmi beygirlik bir motor var. Bununla beraber viraj A B S'si gibi elektronik sistemlerde yine V ikide standart olarak bulunuyor. Şu an normal modelin üzerindeyiz. Bir de V iki S modeli var. O da hemen arkamızda. Ducati biraz daha bu motorun segmentini değiştirerek belki Street Triple, M T sıfır dokuz, Z dokuz yüz gibi bir segmente atmış motoru. Yaklaşık yirmi bin euroları bulan eski modelden ziyade bu model on beş on altı bin eurolara kadar inmiş. Dolayısıyla Ducati burada fiyatı indirmiş ve segmenti söylediğim gibi azaltmış. Fakat burada söylememiz gereken şey V ikinin hala bu klasmandaki en pahalı motor olduğu. Önde gördüğünüz üzere ayarlanabilir bir süspansiyon bizi karşılıyor ve yenilenen bir göstergemiz var. Açıkçası ben Ducati'nin yeni göstergelerini çok seviyorum. Bence gayet her şey açık ve gördüğünüz üzere Engine Brake, A B S artık gitti ama <laughs> Engine Brake, A B S, D T C gibi sistemler ekrandan ayarlanabiliyor. Aynı zamanda hemen buraya bakarsak hız sabitlemeyi de Ducati bu modele eklemiş. Bence çok güzel olmuş. Yeni Streetfighter hakkında sizin düşünceleriniz neler? Aşağıya yazın, tartışalım. Şimdi de Panigale V iki S'in üzerindeyiz. Burada da on altı kilo kadar bir hafifleme var. Yine yüz yirmi beygir. Ee, yine yüz yirmi beygir. S modeline geldiğimiz zaman aynı Streetfighter gibi ön ve arkada bizi Öhlins karşılıyor. Aynı zamanda bu modelde Ducati V dört, Ducati Panigale V dört modelindeki gibi Ducati Quick Shifter iki nokta sıfır gelmiş. Dolayısıyla pit limitör, yeni Quick Shifter gibi donanımlarla Ducati bu modelde de pistte fark yaratmak istiyor. Alessandra Valia ile konuştuk. Alex Alexander değil mi adamın adı ya? Alessandra, okey. Alessandra Valia, Ducati'nin Ducati'nin senelerdir test pilotluğunu yapan Alessandra Valia ile konuştuk. Ve ona şu soruyu sordum ben. Eski model yüz elli beş beygirdi, çok daha güçlüydü. Dün bize, dün bize yapılan lansmanda on altı kilonun pist üzerinde yarım saniyeye eşit olduğunu söylediler. Ben de bugün gidip Alessandra Valia'ya şu soruyu sordum. Hafifleyerek yarım saniye kazandınız. Ama eski model yüz elli beş beygirdi, şu an yüz yirmi beygirlik bir motor bloğu var. Hangisi daha hızlı, hangisi daha iyi geliyor diye sordum. Valia da bana aşağı yukarı aynı süreleri aldıklarını söyledi. Evet, eski, eski modelin daha güçlü olduğunu kabul ediyor. Fakat yeni modelin hafifliğiyle beraber tur sürelerini yakaladığını söyledi. Bu açıkçası Panigale V dörtteki filozofiyle de örtüşüyor. Çünkü Ducati gerçekten tur süresine odaklandı ee, ve modellerini buna göre dizayn ettiği bir dönemde şu an. Ve açıkçası pistte çok merak ediyorum nasıl gidecek. Arka maşaya baktığımız zaman yine çift taraflı bir maşa bizi karşılıyor. Ben açıkçası tek taraflı maşayı sevsem de bu kararı gayet anlıyorum. Çünkü daha iyi yol tutması, daha iyi performans vermesi ve genel olarak Daha iyi performans vermesi ve tur zamanına katkıda bulunması bence nasıl göründüğünden daha önemli. Panigale'ye aynı zamanda bir pist özel modu da sunmuşlar. yüz altmış altı kilo yüz yirmi beygir olan motor yüz yirmi altı beygire çıkıyor ve yüz yetmiş kiloya düşüyor. Yine Ducati tur zamanı peşinde. Hem Street Fighter'da hem de Panigale V ikide yol yapılabileceği de düşünülerek cruise kontrol de eklenmiş. Bu da gelen özellikler arasında. Yeni V iki serisini siz nasıl buldunuz? Yorumlara yazın, tartışalım. Ben çok beğendim ve açıkçası bence yeni stilde enfes olmuş.